Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Söz sanatlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Abartma, diğer adıyla mübalağa. Bir sözün etkisini kuvvetlendirmek için bir gerçeği veya durumu olduğundan üstün ya da aşağı gösterme sanatıdır arkadaşlar. Güneşi yanıma alıyorum, açıyorum önüme denizleri. Şimdi güneşi yanıma almak ve denizleri önüme açmak abartmadır arkadaşlar. Alem sele gitti gözlerimin yaşından. Arkadaşlar burada da yine alemin sele gitmesi gözyaşından dolayı bir abartma sanatına başvurulmuştur. Kuyruğundan tuttum bak kova kova, öldürürüm onu ben döve döve. Altı koyun yutmuş, iki de deve, bir küçücük yılan gördüm ne dersin? Şimdi küçücük bir yılanın 6 tane koyun ve 2 tane deve yutması abartma sanatıdır arkadaşlar. Rüzgarda uçan tüy bile benim kadar hafif değil. Burada da arkadaşlar yine abartma sanatı yapılmıştır. Uçan yıldızı dondurur Ardahan'ın kışları. Burada da yine abartma sanatı söz konusudur. Evet arkadaşlar, geldik telmih sanatına, diğer bir adıyla anımsatma sanatı. Şiirde önemli tarihi olaya, duruma, efsaneye, ünlü bir kişiye, hikayeye gönderme yapma sanatıdır arkadaşlar. Hayretinden Yusuf'un kavmi Züleyha kesti el, sen ciğerler zahmını dillerde destan eyledin. Burada arkadaşlar bakın Yusuf ve Züleyha kıssasına bir gönderme var. Bu tarihi karakterleri şiirde gördüğümüz zaman telmih sanatı, hatırlatma sanatı diyoruz. Yeryüzünde ben ürettim veremi, Lokman Hekim bulamadı çaremi, Aslı için kül eyledim keremi, İbrahim'in atıldığı kor benim. Müthiş bir dörtlük arkadaşlar. Cemal Safi'nin şiiri. Burada Lokman Hekim'in, Aslı'nın, Kerem'in, İbrahim'in tarihi karakterlerin şiirde görülmesi yine arkadaşlar telmih sanatına örnektir. Gökyüzünde İsa ile, Tur Dağı'nda Musa ile, elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni derken Hazreti İsa ile Hazreti Musa bakın şiirde hatırlatıldı. Yani telmih sanatı olur. Geldik tekrir sanatına. Tekrir sanatı bakın isminden anlaşılacağı üzere tekrir, tekrar. Yani şiirde sürekli aynı kelimelerin tekrar edilmesidir arkadaşlar. Sözün etkisini kuvvetlendirmek için bazı kelime veya kelime gruplarını aynı cümle içinde ard arda tekrar etmek. Büyüksün ilahi, büyüksün, büyük. Bakın büyük büyük kelimeleri sürekli tekrar ediliyor. Dolayısıyla bir tekrir sanatı vardır. Beni bende demen bende değilem, bir ben vardır benden içeri. Bakın arkadaşlar yine ben kelimesi sıklıkla söylendiği için tekrir sanatı vardır. Ben güzele güzel demem, güzel benim olmayınca. Burada da güzel kelimesi tekrar edilmiştir.
Kimsesiz hiç kimse yok, hiç her kimsenin var kimsesi. Kimsesiz kaldım yetiş ey kimsesizler kimsesi. Burada da yine kimse kelimesi sürekli tekrar edildiği için tekrir sanatı vardır. Ey varlığı var eden yok sana yok demek. Burada da arkadaşlar var ve yok kelimeleri sıklıkla tekrar edildiği için tekrir sanatı olur. İstifham sanatına geldik. Soru sorma sanatıdır arkadaşlar. Eğer şiirde soru sorma varsa buna biz istifham sanatı diyoruz. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı? Fuzuli'nin enfes dizeleri arkadaşlar. Bakın soru soruyor. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Burada da arkadaşlar yine soru sorduğu için istifham sanatı vardır. Her gün bu kadar güzel mi bu deniz? Böyle mi görünür gökyüzü her zaman? Arkadaşlar bakın soru sorduğu için istifham sanatı vardır. Bir de burada bilip de bilmemezlikten gelme yani tecahülü arif sanatı da vardır arkadaşlar. Sizin oralarda da ikindi güneşleri uzun olur mu? Oralarda da sevilen horlanır, seven vurulur mu? Yine bakın arkadaşlar soru sorulduğu için istifham sanatı vardır. Bir uyarı var. İstifham sanatının olduğu yerde tecahülü arif sanatı da vardır arkadaşlar. Evet, irsali mesele geldik. Atasözü aktarımı, irsali mesele geldik. Bir fikri iyi anlatabilmek veya ispatlayabilmek için bir atasözü ya da çok bilinen bir sözü olduğu gibi tekrarlamaya irsali mesel diyoruz arkadaşlar. Balık baştan kokar, bunu bilmemek. Arkadaşlar balık baştan kokar, bakın burada şiir içerisinde verildiği için ne olmuş oldu? İrsali mesel olmuş oldu. Yırtıcı kuşun ömrü az olur. Bakın bu atalarımızın gözlemlediği bir ifade. Dolayısıyla bir atasözü olmuş. Bir tek ipte iki cambaz oynamaz. Bakın bunlar hep atasözüdür. Dolayısıyla şiirlerde görülürse bunlar irsali mesel diyorsunuz. Aldırma cihanın sakın malına, bugünün işini koyma yarına. Burada da yine bir atasözü vardır. Dolayısıyla şiirde atasözünü gördük yine. Kirpiklerin uzundur yarın hayale sığmaz. Meşhur bir meseldir. Mızrak çuvala sığmaz. Bakın burada da yine bir atasözüne denk geldik. Dolayısıyla şiirlerde atasözlerini görürsek ne diyoruz ona? İrsali mesel diyoruz. Sehli mümteniye geldik arkadaşlar. İlk bakışta çok kolay görünen ama söylenilmesi zor olan arkadaşlar, yalın anlatımlarla sağlanan söz sanatıdır. Yani bakıyorsunuz söyleyişi kolay ama derin anlamlar içermesi gerekiyor. Sev seni seveni hak ile yeksan ise, sevme seni sevmeyeni Mısır'a sultan ise. Bakın burada sehli mümteni vardır arkadaşlar. Normalde çok yalın bir anlatım var ama derin anlamlar içeriyor. Bir garip ölmüş diyeler, 3 günden sonra duyalar, soğuk su ile yuyalar, şöyle garip bencileyin.
Yunus Emre'nin arkadaşlar bakın ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm ifadesi de yine sehli mümtenidir. Geldik cinasa. Cinas sesleri aynı, anlamları farklı kelimelerin bir arada kullanılmasına denir arkadaşlar. Taze elinden gülü vermez misin? Gül gibi yahut gülü vermez misin? Bakın gülü vermez misin, gülü vermez misin? Yazılışları aynı fakat anlamları farklı. Sesteş kelimelerin şiirde görüldüğü vakit biz bunlara cinaslı ifadeler diyoruz arkadaşlar. Uğrarız sadmesine her gelenin, bu da bir çiftesi bize her gelenin. Bakın her gele, her gele. Buradaki ifadeler farklıdır arkadaşlar. Yazılışları aynıdır fakat anlamları farklıdır. Söyle dostum kimden yanasın? Benden değilsen hep yanasın. Söyle dostum kimden yanasın? Yanasın ifadesi var. Benden değilsen hep yanasın. Birinde taraf tutmak, diğerinde yanma eylemi var arkadaşlar. İkisi de yazılışı aynı ama anlamı farklı kavramlar. Geçtikçe bembeyaz güvercinler üçer beşer. Bakın buradaki beşer kelimesi sayı anlamında. Bildim ki ahiret denilen yerdedir beşer. Bu beşer de insan anlamında kullanılıyor. İnsanlık anlamında. Dolayısıyla yazılışları aynı fakat anlamları farklıdır. Geçen gün görmüş de beni düşünde. Dedim sonra cayma iyi düşün de. Bakın burada birisi düş, rüya anlamında. Diğerisi de düşünme eylemi anlamında. Her nefeste eyledik 100.000 günah. Bakın buradaki günah sevabın zıttı. Bir günaha etmedik hiçbir gün ah. Bakın burada da ah eylemi, hiçbir gün ah etmedik anlamında kullanılmıştır. Yazılışlar aynı, anlamları farklı. Dolayısıyla buna da cinaslı ifadeler diyoruz. Böyle bağlar, yar başını böyle bağlar. Gül açmaz, bülbül ötmez, yıkılsın böyle bağlar. Arkadaşlar bağlamak eylemiyle bakın bağ, bahçe, bostan anlamındaki bağlar kelimesi sesteş görevdedir. Dolayısıyla şiirde olduğu için cinaslı kafiye, hatta cinaslı ifadeler diyebiliyoruz. Nida sanatına geldik arkadaşlar. Nida seslenme sanatıdır. Mısralarda seslenme bildiren sözcük kullanılmaktadır. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, ey mavi göklerin kızıl ve beyaz süsü, hey ağalar zaman azdı, ey genç kanı kaynayan pınar, ey hey gibi ünlemli ifadeleri gördüğümüzde burada nida sanatı vardır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, akis sanatına geldik. Mısra veya cümlelerin söz dizimini öncekinin tam tersi olarak söylemektir aslında akis. Bakın didem ruhunu gözler. Didem didem, ruhunu ruhunu, gözler gözler. Gördüğünüz gibi kelimeler arkadaşlar ne oluyor? Tersine dönüyor. Kıblem kıblem, olalı olalı, kaşın kaşın. Cennet Gibidir suyun, suyun cennet gibidir. Tersinden okuma yani. Adam doymaz sana, sana doymaz adam. Aliterasyona geldik arkadaşlar. Bir beyitte veya mısrada aynı sessiz harflerin anlamı etkileyici bir şekilde tekrarlanmasıdır. Arkadaşlar bakın, sessiz harfler tekrarlanacak. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Bakın burada S harfleri ve K harfleri sürekli tekrar edilmekte. S harfi, K harfi sürekli ne yapılıyor? Tekrar ediyor. Dolayısıyla aynı sessiz harf çok varsa orada ne vardır? Aliterasyon vardır. Desti busi arzusuyla ölürsem dostlar, kuze eğlen toprağı sunun anunla yare su. Bakın arkadaşlar yine burada da S harfleri, desti busi arzusu, S harfleri ne kadar yoğunlukta. Dolayısıyla bir aliterasyon vardır. Eylül'de melül oldu gönül soldu da lale, bir kaküle meyletti gönül geldi bu hale. Bakın burada da arkadaşlar L harfleri sıklıkla kullanıldığı için aliterasyon vardır diyebiliriz. Geldik seciye. Seci iç uyak demektir. Düz yazıda sözcüklerin kafiyeli bir biçimde kullanılmasıdır. Evet, bu sefer dikkat etmemiz gereken şu arkadaşlar, düz yazı olması gerekiyor. Şiir olmaması gerekiyor. Ek tohumunu hasını çekme yiyecek yasını. Bakın hasını yasını kafiye var. Düşen elbet kalkar, koşan menzile varır, arayan bulur, soran öğrenir, çalışan kazanır. Bakın görüyorsunuz kafiyeli. Yatan paslanır, gençler yaşlanır, günler geçer, ay dolanır, bu deli gönlüm bir gün uslanır. Bu tarzda düz yazıda eğer sözcükler kafiyeli biçimde ise buna seci diyoruz arkadaşlar. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, 6 ay bir güz gittik, derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi açtık derken yine burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir uyum, bir uyaklı ifade varsa buna seci diyoruz. İlahi kabul senden, red senden, şifa senden, dert senden, iman verdin daim eyle, ihsan verdin kaim eyle. Yine burada da seci vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dersimizi burada noktalıyoruz.